Abi biriniz anladınız. Biriniz anladın ya.
Çevre yolu. Bak biz de girecektik, biz zannettik.
Anladım da niye? Abi gel.
Atamıyor, burada duramazsın.
Ya duracağım, işim var, birini çağırdı.
Sol şeritte çevre yollar durulur mu? Bir şey olur mu?
İyi de. Ya kendin vuruyorsun, ondan sonra
Ben vurmadım, ben zor yırttım. Ben vursam burada hepimiz gider.
Neyse vurma yani, niye vuruyorsun oraya?
Sen solda durursan burası vurur abi.
Ben şurada birini bekleyeceğim.
Burada beklenmez dayı. Burada bura yol yol. Bura kendinde değil.
Gelip vurmaz.
Amca tersten geliyorsun, tersten.
Anladım, ben birini çağırdım, o gelecekti. O
İyi de tersten.
Yaptı bak arabalara bak.
Sen şu yolu kullanıyorsun, burayı değil bak.
Öbür tarafa kullanacağım. Burası
Anladım da.
Anladın da bak kazaya sebep oldun.
Niye vurma ya? Niye vuruyorsun?
Nasıl niye vurma ya?
Ters yoldan
Sen tersten geliyorsun, adam ne yapsın?
Vurma, hani gözün görüyor, vurma diyorum ben de. Niye vuruyorsun?
Gözüne adam hızlı geliyor oradan. Yol adamın. Sen tersten geliyorsun.
Ya vurmak mı lazım ya?
Herhalde vururlar tabii, sen böyle tersten gelirsen.
Vurmayacağım ya.
Ya vurmayacaksın diyor ya.
Tabii ya.
Ya sen böyle yaşadığına şükür dayı.
Durdum, bunlar da girdi yazık arkadan. Bir de vurmasaydınız diyor.
Yandıracak.